Bağ-Kur'luların uzun zamandır beklediği prim indirimi yarından itibaren başlıyor. Şirket ortakları, muhtarlar, tarım Bağ-Kur'luları ve esnafın prim oranı yarından itibaren beş puan inecek. Yapılandırma fırsatını değerlendirenler bugünkü asgari ücret üzerinden her yıl en az bin lira daha az prim ödeyecekler. İndirimle en düşük kazanç üzerinden prim ödeyen esnafın aylık avantajı seksen iki virgül otuz beş lira olacak. En yüksek kazanç üzerinden ödenen primde ise aylık avantaj beş yüz otuz beş lirayı bulacak. beş puanlık indirimden yararlanabilmek için Sosyal Güvenlik Kurumu'na borç bulunmaması şartı aranıyor. Borcu olmayan veya borcunu yapılandıran Bağ-Kur'lular S G K'ya başvuru yapmadan doğrudan indirimli orandan primlerini yatırabilecekler.